Sayısaldan tercih yapacaklara bomba gibi 4 tane bölüm söyleyeceğim. Geleceği çok açık, sıralamalarda gerilerde kalmışlar çünkü herkes bilmiyor. İyi dinle. Birincisi aktüerya bilimleri. Amerika'da 10 meslek içerisinde yer alıyor ama Türkiye'de yavaş yavaş tırmanıyor. Riski, finansı, sigortacılığı hepsini içerisinde barındırıyor. Artık İstanbul ve Ankara'daki bütün şirketler bünyesinde bir aktüer çalıştırıyor. Hatta departmanlarını kuruyorlar. Sen 4 yıl sonra mezun olduğunda artık iyice arşa çıkmış olacak. Aktüerya bilimlerini bir değerlendir derim. İkincisi biyomedikal mühendisliği. Biyomedikal mühendisliği neden önemli? Çünkü herkesin aklına sağlık deyince tıp geliyor, diş geliyor, eczacılık geliyor ama mühendislikle tıpı birleştirdiğini düşün ve bunun yavaş yavaş ülkemizde teknolojik anlamda geliştiğini düşün. Bence işine yarar. Üçüncüsü arkadaşlar yapay zeka mühendisliği. Yapay zeka artık yazılımın yerini aldı. Önceden bir yazılım trendi vardı. Artık yapay zeka trendi var. Çünkü yapay zeka yazılımcıların yaptığı işi de yapmaya başladı. Her geçen gün değeri artacaktır ve mutlaka 4 yıl sonra 5 yıl sonra ülkemizde şu an olduğu durumdan çok daha üst seviyede olacaktır. Yapay zeka mühendisliğini değerlendir derim. Dördüncüsü ise endüstriyel tasarım ürünleri arkadaşlar. Hem mühendislik hem mimarlık gibi düşün. Hem estetik kısım var hem mühendisliği var, üretimi var, tasarlaması var. Bunu yapay zeka ile yapmaları mümkün değil. Gerilemeyecek çünkü estetik muhabbeti var burada. Estetik çok önemli. Bu da insana mahsus bir şey. Eğer bu tarz şeylerle ilgin varsa bu bölümü de düşünebilirsin. Sağlıcakla kalın.